Efendim ilk dinleyicimiz sizden önce anlatmışsınız dedi. Nafile namazlarına bir, iki, üç niyet edilebilir. Evet kitaplarda böyle yazıyor. Tam İmran bir bir kitabı da çeşitli kitaplardan nakiller yaparak bunları aynı şekilde bildirmişler. Ee, dolayısıyla mesela dua namazı kılacak kimse e, abdest aldıysa niyettim abdest için namaza, duha namazına ve ilk kaza yakalan iki rekat kılacaksa sabah namazının farzına diye niyet edebilir mi? Edebilir. E peki iki rekat kılıyor. Evet iki rekat kılıyor. Ama bu niyetlerin ayrı sevabı olur mu? Bu niyetlerin ayrı sevabı olur. Hatta e, mesela şeyde Saadet-i Bediye'de var. Cuma namazı bahsinde e, erkeklere cuma namazı şartlar müsaitse Cuma namazı kılmak pars. Kadınlara değil. Kadınların gitmesi de gerekmez. Zaten camiye gitmeleri gerekmez. Peygamber Efendimiz zamanında vesselam bir hanım haber gönderiyor. Sahabiye bir hanım. Ya Resulallah işte zevişlerimiz, kocalarımız sizin arkanızda namaz kılıyor, şerefleniyor. İzin verirseniz biz de gelir miyiz? Gelebilir miyiz? Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam evinizin bir köşesinde kıldığınız namaz, benim bu mescitte kıldığım namazdan daha aynı şekilde evladır peki diyeceksin ki şimdi işte kadınları camiye çekiyorlar. Erkekleri tutamadılar, kadınlar şey yapacaklar e, ve onlar da tutamayacaklar. Tabii kadınla erkekleri şey yapamayınca, e, tutamayınca işte çocukları getirelim dediler. Camileri oyun sahası haline getirmeye çalışıyorlar. Hatta bir iftar programında e, biz dedik bunlar camileri aynı şekilde ne hale getirmeye niyetliler falan filan deyince mahkemeye verdilerdi bizi. 98 kişi 98 kişi mahkemeye verdi fakat benim dikkatimi çeken demek ki bu adamlarda din gayreti diye bir şey hiç yok yani din gayreti diye bir şey yok bunu dini gayretten dolayı değil dini gayretten dolayı değil çünkü adam caminin içerisine şey koymuş o beleybol filesi. filesi, koymuş çocuklar orada top oynuyor Buna gıkı gık çıkmıyor kimsenin. İnternette yayınladı bunlar. Buna gıkı çıkmıyor. İnternet böyle görüntülerle dolu. Ondan sonra e, nişan yapılıyor caminin içerisinde. Pastalar dağıtılıyor, bilmem ne yapılıyor falan. Gıkı çıkmıyor. Ne dernekten ses çıkıyor, ne diyanetten ses çıkıyor. Ne de kendilerine aynı şekilde... ...dindar, ehli sünnet bilenler ...ağzına aynı şekilde bıçak açmıyor. Arkadaş bu ne perhiz, bu ne lanet. Sizinki din düşmanlığı mı... ...yoksa şahs düşmanlığı mı? Yani... ...net bir şekilde bu işi ortaya koy da anlayalım. Bunu anlayalım. Namazlar konusunda da, namazlar konusunda da e, işte kaza namazı borç olanın aynı şekilde sünnetleri bağırıyorsun falan. E peki kaza kıldın mı? Yok. Kaza kıldın mı? Yok. E ben bir ibadete bir kaç niyet olmaz. Ama kerif aynı şekilde cuma namazı bahsinde demin onu söylüyorum. Cuma'ya giden bir erkek şartlar müsaitse giderken Ya Rabbi Cemaat cuma namazını kılmak kalbinden geçiriyor bunları. Gözümü, kulağımı, elimi, dilimi, ayağımı haramdan korumak. Orada emir mağruf yapıyorsa dinlemek. Kur'an-ı Kerim okuyorsa dinlemek. Oradaki Müslüman kardeşlerime yardım etmek niyetiyle ben camiye gidiyorum diye kalbinden geçirse her bir niyeti için ayrı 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 sevaplar verilir bölüyor. Daha taharetin ne olduğunu bilmesin ne olduğunu aynı şekilde bilmesin. E, ee, doğru aynı şekilde taharetlenemesin. Ama dinin pabuç gibi boyuna saldırıyorsun ehl talimlerine. ehl talimleri kitaplarında ne yazdıysa doğrudur. Biz onlara tabiiz, onların bildirdiklerine inanıyor ve onu da naklediyoruz. ...senin daha aynı şekilde... ...senin daha aynı şekilde beş vakit namaz kılıyor musun... ...kırmıyor musun... ...nesin ne değilsin bilmiyorsun... ...senin söylediğine itibar etmeyiz... ...hele sosyal medyada... ...kendi kafasına göre yayılanan... ...veya söylenen sözlerin hiçbirisine... ...bundan böyle çöp atarız... ...kıymeti yok... ...çünkü hatta Mustafa Bey... Ee, ...şimdi... Ee, ...belli bir süre kendisinin... altyapısını geliştirmeyen bir kimse... ...mesela İslam-ı kitabında bir şey okudu... ...onu nakletmesi bile uygun değil... Niye? yanlış anlamıştır, yanlış naklediyordur. Bizim başımıza sık sık geliyor. İslam ahlakında sizin tavsiye ettiğiniz kitapta böyle yazıyor. Saat tebede de, de böyle yazıyor. bakıyoruz ki hep yanlış anlamış. Altın üstünü aynı şekilde anlamamış. Hatta bir tanesi böyle talimat veriyor. İşte yayında bunları anlat. İşte Saat tebede de, de yazıyor. E, şey, erkeklerin aynı şekilde göbeklerinin yağlanması bidat yazıyor. Hey, göbeğini yağlanması. Şişman şiş, şey, kilo alma manası. Kilo alması. Evet. Halbuki saadeti ebediye de orada dinde dinde bidatla adette bidat anlatılıyor. Adette bidatlardan bir tanesi işte e, e, şeydir. E, erkeklerin göbeklerini yağlanması. Ama ablam nasıl aynı şekilde böyle dizginlemiş nasıl köpürüyor böyle. Nasıl köpürüyor. İşte orada biz okuduk. Biz öyle anladık. Allah Allah. Ya, sen büyüksün ki Şeyhülislam yani. Ha, tamam İnsan bu utanır ya. İnsan bu utanır. Yani ben buldum, sen bunları söylemiyorsun, sen bunları gizliyorsun. Ben buldum bunu, anlat bunu. Anlatıyorum. Göbeklerinizi eritin. Göbeklerinizi <laughs> eritin. <gülüyor> Dedik. <gülüyor> Allah Allah. Be be. Ve seni yanlış anladığında aynı şekilde yani, açığa çıktı. Yani. Eğer şu anda sen dinliyorsan bizi, senin anladığında yanlış şey yaptı. ...bazılar da aynı şekilde uuu bir bakıyorsun ki falan... ...biz işte Osman Hoca'yı böyle mübarek biliyorduk falan... ...böyle çocuklarımla izleyemiyorum... ...ve ablacığım senin çocuğun elinde telefon var mı yok mu... ...var... ...bütün pisliklerin hepsine giriyor mu girmiyor mu... ...kontrol edebiliyor musun... ...çocuklarımın yanında efendim ben bunu dinleyemiyorum... ...peki çocukları neler dinliyor... ...değil mi... ...çocukları neler dinliyor... ...çocukları nelere maruz kalıyor acaba haberin var ha, mı... ...ha haberin var mı bundan... ...ya da, da sonra da... ...sonra da bir yaklarsın... Bak şimdi, ee, burası bana ait bir yer değil, sana ait bir yerde değil, kimsenin yeri değil. Büyüklerin açtığı mekandır. Biz büyüklerin kitabından nakil yapıyoruz. Buna düşmanlık sebebiyle şey yaparsan, bu müesseseyi kuranlara gidersen o sözün. Onun karşılığını görürsün. Onun karşılığını görürsün. E şimdi mesela var böyle. Sarıklı sakallı cübbeli Osman Ünlü'ye yüklüyor falan. işte yanlış yazıyor. İşte bu sülap deste de böyle yazıyor. Sakal da böyle yazıyor. Sakal olmadığı için el üstüne teyidi falan. Ama herif. Ondan sonra ben efendim Hüseyin İlmi Efendi çok seviyorum. Onu çok görmedim. Saati kere herif. Hüseyin İlmi Efendi'yi sevdiğim falan yok. Çünkü Osman Ünlü Hüseyin İlmi Efendi'nin tam ilmi hasadette bildiği kitabında yazdığını naklediyor. Bu ne perhiz, bu ne lahat dursun. Sahtekar olma. Hiç Efendi'nin de sakalı yoktu. Ayaktı. Do o da öyle sünnet değil o zaman değil mi? O zaman ona da ona da aynı şekilde diyorsun. Ha lafı şeye getiriyorsun. Da... Lafı niye? Halbuki senin bu lafın onlara gidiyor. Yani karşıdaki anlamayacak mı? Senin aynı şekilde böyle kendini gizlediğin, münafıklık yaptığın, iki yüzlü olduğun anlaşılmayacak mı? Elbette anlaşılacak. Ya Osman Ünlü'yü sevip sevmemek ya da Osman Ünlü'ye gıcık olmak o şey değil önemi değil o şahsiyle alakalı bir şey değil ama söylediğine gıcık oluyorsan o zaman sende problem vardır. Evet, problem var tabii. Yani bir yerde bir sakatlığın söz konusudur. Bir yerde bir sakatlığın söz konusudur. Dolayısıyla hani bu dinleyicimizin e, sorduğu soru. Nafile e, namazlara nafile namazlara iki üç niyet yapılabilir mi? Evet. Oranın altını çizebilir misiniz bir kere daha? Yani orada çift niyet onun ağzına dolayanlar var. E, çift niyet yapılır falan filan öyle bir şey olur mu diyorlar. Yani günlük ben öğle namazının farzını kılarken niyet ettim bugünkü öğle namazının farzına ve dünkü kılamadığım kazaya diye niyet edebilir miyim? Edebilirim. Edebilirim. Çünkü yani ha. bugünkü farzı kılarken Hayır. Edemezsiniz. Ede size. Evet. Ee, şimdi mesela kafasını takını Saadet Ebediye'de o da açıklanmış usta abi. Şimdi namaz kazaya kaldığı zaman nafile namazlar hükmüne girermiş, hüküm itibariyle. Bu sebeple ka, e, vaktin sünnetine ilk kazaya kalan öğle namazının farzı demenin o zaman mahsul olmuyor. Çünkü öğle namazı ilk sünnetin nafile bir namaz. Evet. Son sünnette öyle. Nafile namazlar da birkaç niyet edildiği için öğle namazın ilk sünnetine, ilk kazaya kalan öğlenin farzına, öğlenin ilk evvel sünnetine denebilir. denebilir. Peki bunda e, ne mahsur var? Bunda ne mahsur var? E sen esas aynı şekilde İslamiyet'in emirlerini öğrensene buna itiraz edeceğini. Kusur abdest konusuna da aynı şekilde. Neymiş efendim Hüseyin Hilmi Efendi? Kayınpederi işte e, diş dolgusu varmış da e, işte e, hocası böyle böyle demiş uygun değil demiş. Oradan ilham alarak böyle yazmış falan. Ne ahmaklık bu ya. Tamam mı? Ya. Ne ahmaklık Halbuki Seyit Abdülhikim Arbaz Hazreti dört mezhepte bir tahsız bir ahmak adam. Eğer fıkıh bilgisi olsaydı fıkıh bilgisi olsaydı onu okurdun. Dört mezhepten ikisinde. Hanefi ve Hanbeli mezhebinde gusül abdestinde ağzın içerisini yıkamak pars. Bu iki mezhepte olan bir Müslüman kadın olsun erkek olsun dişini doldurursa, implant yaptırırsa veya işte ya orayı kapatacak bir şekilde öyle bir tedavi yaparsa, doldurursa gusül abdesti olmaz. Gusül abdesti olmaz. Çıkış yolu Diğer iki mezhep İmam-ı Şafii, İmam Malik Hazretleri evet gusül ağzının içerisini yıkamak lazım ama farz demiyorlar. Sünnettir diyor. Dolayısıyla Hanefi ve Hanbeli mezhebinde olan e, Müslüman eğer diş tabibi dedi ki bunu dolduralım. veya da aynı şekilde kaplama yapalım. ya da implant yapalım. Orada ona tabi olursun. Yaptıktan sonra ilk gusülde hani Maliki mezhebini, Hanefi mezhebindekilerin Maliki mezhebinin taklit daha kolay oluyor. Hanbeli mezhebindekiler de Şafii mezhebine. Çünkü Hanbeli mezhebi Şafii mezhebine yakın. Hatta <laughs> İmam Şafii Hazreti talebesi olarak da zikredildi İmam Ahmet bin Hanbeli Hazretleri. Dolayısıyla <laughs> taklit diyorsun. Peki taklit deyince ne oluyor? Ya kusun oluyor, kıldığı namaz oluyor, kurtuluyorsun be arkadaşım. Sen neye itiraz ediyorsun? Yok cenabet kal, kurtulma namazında olmasın, gus, e ondan sonra ne bileyim Kur'an-ı Kerim'i de aynı şey yapma, yediğin içtiğinde pis olsun. böyle diyorsun sen. Zorlaştırmak da değil bu. Çünkü niyetinde sadece yapıyorsun. Sadece diyorsun. niyetinde yapıyorsun. Öbürünün sünnet dediklerini farz ediyorsun. Aynen, Aynen yani. öyle. Zaten yaptığın şeyleri yine yapıyorsun sadece niyet. Evet. hükmü değişiyor. Evet. Yani Hanefi mezhebindeki gusülle Maliki Şafii Hanbeli mezhebindeki gusül farklı bir şey mi? Yani Şafii mezhebindeki amuda kalkıyor öyle mi kusurlar alıyor? Hepsi aynı alıyor. Yıkana yerler belli. Sadece, sadece İmam, İmam Asıl ve Marif Hazretleri diyor ki gusülde abdeste niye sünnet diyor. Ama diğer üç farz diyor. Dert muhalat, Maliki mezhebinde farz. tertipte şeyde farz. Ee, Şafii mezhebinde şafi. farz. Ya e Ama Hanefi mezhebinde de bunlar sünnet mi arkadaşım? Ben Hanefi mezhebinin farzlarına, sünnetlerine riayet ederek gusül ve abdest almış olsam, dört mezhebin de şarttan yerine getirmiş oluyorum ki. Ee, ne oldu şimdi seni söylediğin? Hayır bunları yapmayın. Ondan sonra da efendim işte ehli sünnet değil. Ve ahmak sen bunları yapıyor musun, yapmıyor musun? Bu sünnete riayet ediyor musun, etmiyor musun? Abdestle, gusülle, namazla, edebe riayet ediyor musun, etmiyor musun? Etmiyorsan e sen küllüm aynı şekilde ehli sünnet değil. Aynı şekilde bidat ehli olmuş. Çünkü hiç ne haberin bile yok. Ehli bidat olmuş. Ehli bidat olmuş. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.